Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bir sınıflandırma videosuyla karşınızdayım. Önceki videolarımızda bakteriler, arkebakteriler, protistler ve mantarlar alemini incelemiştik. Bu videomuzda ise bitkiler ve hayvanlar alemini inceleyeceğiz. Gelin arkadaşlar hep birlikte bitkiler aleminin özelliklerini inceleyelim. Bitkilere baktığımızda fotosentez olayı ile besin ve oksijen üreten çok hücreli ökaryotik canlılar olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Hücre zarının etrafında selüloz yapılı hücre duvarları vardır. Tam parazitler hariç tamamı kloroplastlı ve fotosentetik canlılardır. Sitoplazmalarında nişasta depo ederler. Sentrozom ve lizozom organelini bulundurmazlar. Sentrozom ve lizozom organelini gelin birazcık inceleyelim arkadaşlar. Şimdi sentrozom organeli dediğimizde ne anlıyorduk? Sentrozom organeli hayvan hücrelerinde iğ ipliklerinin oluşmasını ve kromozomların zıt kutuplarına geçiş yapmasını sağlar. Ancak bitkilerde sentrozom organeli bulunmadığı için bunun yerine kloroplast organeli bulunmaktadır. Lizozom organelini inceleyecek olursak sindirim enzimlerini içeren bir organeldir arkadaşlar. Ancak bitki ve mantarlarda lizozom organeli yoktur. Bunun yerine kofullar bulunmaktadır. Bitkilerde ara lamel oluşumu görülür. Yani ara lamel ile bölünürler arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, bitki ve hayvan hücrelerinde incelediğimizde hayvan hücrelerinde hücre zarının bulunduğunu, aynı zamanda bitki hücrelerinde ise hücre zarının yanı sıra hücre zarının dış kısmında hücre çeperinin bulunduğunu öğrenmiştik. Değerli arkadaşlar, hücre zarı esnek bir yapıdır. Bu yüzden esnek bir yapı olduğu için boğumlanma olayı gerçekleştirilebilir. Ancak bitkilere baktığımızda hücre zarının dış kısmında çeper vardır. Çeper esnek bir yapı değildir. Bu yüzden burada boğumlanma gerçekleşmez. O zaman burada ne gerçekleşecek? Ara lamel oluşumu gerçekleşecek. Endositoz yapamazlar. Plastitleri vardır. Hücrelerinin ortasında su depolayan kofulları bulunmaktadır. Bitkiler yer değiştirme hareketi yapamazlar. Değerli arkadaşlarım, hareket neydi? Canlıların ortak özelliğiydi. Ancak hareketi biz aktif ve pasif olmak üzere ikiye ayırmıştık. Aktif hareket neydi? Bacak, kanat ve yüzgeçler yardımıyla yer değiştirme olayı iken pasif hareket neydi arkadaşlar? Bitkilerin yapmış olduğu yön değiştirme hareketiydi. Şimdi değerli arkadaşlarım, bitkileri incelediğimizde bitkilerde bacak, kanat, yüzgeç gibi organlar bulunmadığından dolayı bitkiler ne yapamaz? Aktif hareket edemez. Bu yüzden de yer değiştiremezler.
Taşıdığı kloroplastlar sayesinde güneş enerjisini biyokimyasal enerjiye çevirir. Bitkiler de genelde yaprakların alt yüzeyinde oksijen ve karbondioksit değişimini ve terlemeyi sağlayan, açılıp kapanabilen gözenek yani bir diğer adıyla stoma denilen açıklık vardır. Bitkilerin toprak üstü kısmına sürgün, toprak altı kısmına ise kök denilir. Bitkiler kökler yardımıyla topraktan suyu ve suda çözülmüş mineral tuzların alınmasını sağlar. Kökler bitkiyi toprağa bağlar ve fotosentez sonucu üretilen maddeleri depolar. Bitkilerde kök, gövde, dal, yaprak, çiçek, meyve ve tohum gibi yapılar bulunmaktadır. Bitkiler kök, gövde ve yaprakları ile eşeysiz, çiçek, meyve ve tohumları ile eşeyli üreme gerçekleştirirler. Bitkileri incelediğimizde değerli arkadaşlarım, çiçeksiz yani tohumsuz bitkiler ve çiçekli ve tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayrıldığını görmekteyiz. Çiçeksiz tohumsuz bitkilere baktığımızda damarsız çiçeksiz ve damarlı çiçeksiz bitkiler olmak üzere ikiye ayrıldığını, çiçekli yani tohumlu bitkilere baktığımızda açık tohumlu ve kapalı tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayrıldığını, daha sonra ise kapalı tohumlu bitkilerin kendi aralarında tek çenekli ve çift çenekli olmak üzere ikiye ayrıldığını görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, çiçeksiz yani tohumsuz bitkiler incelediğimizde tohumun meydana geldiği organ çiçektir. Dolayısıyla çiçek yoksa tohum da yoktur. Çiçekli bitkilere göre daha basit yapılıdırlar, suda ve nemli yerlerde yaşarlar. Çiçek, meyve ve tohum oluşumu yoktur. Sporla veya metagenez ile ürerler. Metagenezin bir diğer adı nedir arkadaşlar? Döl alınışıdır. Biraz daha konuyu açacak olursak, eşeysiz üremenin eşeyli üremeyi takip etmesi olayıdır. Diğer bitkilerden farklı olarak sentrozom ve lizozomları vardır. Damarsız çiçeksiz ve damarlı çiçeksiz olmak üzere ikiye ayrıldıklarını biraz önce söylemiştik. Şimdi damarsız çiçeksiz bitkileri incelediğimizde iletim demetleri yoktur. Değerli arkadaşlar, burada iletim demetleri dediğimiz durum nedir? Odun ve soymuk borularıdır. Daha sonra damarsız çiçeksiz bitkilerde kök, gövde ve yaprak yoktur. Aynı zamanda tatlı sularda yaşarlar. Su yosunlarına algler de denilmektedir. Tek ve çok hücreli olanları vardır. Gerçek kökleri olmasına rağmen basit köksü yapıları olan basit yapılı bitkilerdir. Su yosunları hücrelerinde klorofil bulunur. Bu sayede kendi besinlerini kendileri üretebilirler. Yani ototrof canlılardır. Kara yosunları su yosunlarından farklı olarak karada yaşamalarına rağmen iletim demetleri yani damarları olmadığı için nemli veya suya yakın yerlerde yaşarlar.
Gerçek kökleri yoktur. Bunun yerine suyu ve suda erimiş mineralleri alan rizoid adı verilen yapıları vardır. Çoğalmalarında döl almaşı görülür. Döl almaşından biraz önce bahsettik arkadaşlar. Neydi döl almaşı? Eşeysiz üremenin eşeyli üremeyi takip etmesi olayıydı. Bu yüzden damarsız çiçeksiz bitkiler döl almaşıyla eşeyli olarak ürerler. Damarsız bitkiler örnek verecek olursak su yosunu, karayosunu ve ciğer otlarını örnek verebiliriz. Damarlı çiçeksiz bitkileri incelediğimizde iletim demetleri vardır. Çiçeksiz bitkilerin en gelişmiş grubudur. Kök, gövde ve yaprakları vardır. Örnek verecek olursak eğrelti otu, at kuyruğu ve kibrit otunu örnek verebiliriz. Değerli arkadaşlar, çiçekli yani tohumlu bitkileri incelediğimizde çiçek, meyve ve tohum oluşumu vardır. İletim demetleri vardır. Kök, gövde ve yaprak vardır. Sentrozom ve lizozom yoktur. Eşeyli üreme ile çoğalırlar. Açık tohumlu bitkileri incelediğimizde tohum ve meyve yaprağın üstünde yani açıktadır. Tohumları kozalaktır. Gerçek meyveleri yoktur ve yalancı meyveli olarak da adlandırılabilirler. İğne yapraklıdırlar. üç dört yılda bir yaprak dökerler. Tek döllenme görülür ve endospermleri N kromozomludur. N kromozomun bir diğer adı nedir? Haploid ya da monoploid kromozomlu da diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Tamamı odunsudur. Tek çeneklidirler. Çok yıllık bitkilerdir. Kambiyumları vardır. Genellikle yapraklarının tamamını birden dökmediği için dört mevsim yeşil kalabilirler. Yani her zaman yeşildirler. Tohum taslakları ovaryum tarafından örtülmemiştir. Erkek ve dişi organ genellikle farklı çiçeklerde bulunmaktadır. Bunlara örnek verecek olursak çam, sedir ve ardıç örnek verilebilmektedir. Kapalı tohumlu bitkileri incelediğimizde tohum ve meyve yaprağın içinde gelişir ve kapalıdır. Gerçek meyve vardır. Yaprak ayaları geniştir. Otsu veya odunsudur. Çift döllenme görülür ve endospermleri üç N kromozomludur. Tek çenekli ve çift çenekli diye ikiye ayrılırlar arkadaşlar. Tek çenekli bitkiler tohumları tek parçalı olan tek yıllık bitkilerdir. Yaprak sapı yoktur. Yaprakları paralel damarlıdır. Tamamı otsudur ancak palmiye ve hurma hariç. Kambiyumları yoktur. İletim demetleri vardır ve kapalıdır. Saçak kökleri bulunmaktadır. Örnek verecek olursak mısır, buğday, arpa ve yulaf örnek verilebilmektedir.
Çift çenekli bitkiler tohumları iki parçalı olan tek veya çok yıllık bitkilerdir. Yaprak sapı vardır. Yaprakları ağsı damarlıdır. Otsu veya odunsudur. Kambiyum vardır ve iletim demetleri açıktır. Kazık kök bulunmaktadır. Örnek verecek olursak fındık, fıstık, fasulye ve nohut bunlara örnek verilebilmektedir. Değerli arkadaşlarım, şimdi bir de evrimsel oluşum sırasına bakalım. Fotosentez, daha sonra iletim demeti, daha sonra tohum, daha sonra da meyve oluşmuştur. Gelişmişlik sıralamasını inceleyecek olursak ilkelden gelişmişe doğru en ilkel olan açık tohumlu, daha sonra tek çenekli, daha sonra ise çift çenekli ya da çok çenekli diyebiliriz arkadaşlar. Hayvanlar alemini inceleyelim hep birlikte. Hayvanlar alemi mantarlar gibi tamamı tüketicidir. Hücre duvarları yoktur. Sitoplazmada glikojen depo ederler. Diğer canlılardan farklı olarak sinir, kas gibi sistemleri vardır. Sentrozomları bulunmaktadır. Boğumlanma ile bölünürler. En gelişmiş canlılardır. Tamamı çok hücrelidir. Büyümeleri sınırlıdır. Omurgalı ve omurgasız olmak üzere ikiye ayrılırlar arkadaşlar. Omurgasız hayvanlara baktığımızda omurlardan oluşmuş, içinde omuriliği barındıran kemik yapıya omurga denilmektedir. Omurgamız omur denilen yirmi üç tanesi hareketli, toplam otuz üç kemikten oluşmaktadır. Omurgasız hayvanların omurgaları bulunmamaktadır. Sinir şeritleri karındadır. Bazılarında, yani sünger ve derisi dikenler gibi canlılarda iç iskelet bulunmaktadır. Çoğunda dış iskelet vardır. Eşeysiz veya eşeyli ürerler. Bir kısmı hermafrodittir. Yani hermafrodit dediğimiz durum nedir arkadaşlar? Erkek ve dişi organı birlikte bulunduran, yani biraz daha açacak olursak kendi kendisini dölleyebilen canlı demektir. Deri, trake veya solungaç solunumu yaparlar. Kalp kası bulunmaz. Genelinde düz kas vardır. Açık kan dolaşımı vardır. Ancak toprak solucanı ve ahtapot hariç. Bundan dolayı da yavaş hareket ederler. Ancak böcekler hariç. Şimdi değerli arkadaşlar, açık kan dolaşımı bulunduğundan dolayı ne yapıyorlarmış? Yavaş hareket ediyorlarmış. Ancak yavaş hareket edenler kısmından böcekleri ne yapıyoruz? Saf dışı tutuyoruz. Vücutları radyal veya bilateral simetrilidir. İlkelden gelişmişe sıralama şudur arkadaşlar. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler.
Gelin hep birlikte şimdi de süngerleri inceleyelim. Değerli arkadaşlar, süngerler en ilkel canlılardır. Vücutta tek açıklıkları bulunmaktadır. Vücutları endoderm ve ektoderm tabakadan oluşur. Yani mezoderm tabakaları yoktur. Dolaşım sistemleri bulunmaz. Üreme organlarının yeri belli değildir. Tomurcuklanmayla ürerler. Nöron ve sinir sistemi yoktur. Sinir sisteminin görevini kaslar yapmaktadır. Değerli arkadaşlar, tomurcuklanmayla ürerler dediğimizde tomurcuklanma neydi? Ana canlı üzerinde oluşan çıkıntıya biz tomurcuk ve bu oluşan çıkıntıdan yeni bir canlının oluşması olayına ne diyorduk? Tomurcuklanma diyorduk arkadaşlar. Şimdi sölenterleri incelediğimizde vücutta tek açıklık vardır. Mezoderm tabakaları yoktur. Fakat embriyolojik mezoderm denilen mezensim tabaka bulunmaktadır. İlk nöron ve sinir sistemi bu canlılarda ortaya çıkmıştır. Dolaşım sistemleri yoktur. Tomurcuklanmayla ürerler. Bir kısmı tek başına yani medüz şeklinde yaşarken bir kısmı koloni oluşturup yani polip şeklinde yaşarlar. Sölenterlere örnek verecek olursak hidra, medüz, mercan, deniz anasını örnek verebiliriz. Solucanları incelediğimizde solucanlar deri solunumu yaparlar. Vücut şekillerine göre üçe ayrılırlar arkadaşlar. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve bir de halkalı solucanlardır. Şimdi yassı solucanları incelediğimizde vücut yassı ve halkasaldır. Aynı zamanda vücutlarında tek bir açıklık vardır. Bunların dolaşım sistemi yoktur ve parazittirler. Aynı zamanda hermafrodittirlerdir. Örnek verecek olursak tenya, planarya bunlar örnek verilebilmektedir. Yuvarlak solucanları inceleyecek olursak vücutları yuvarlak ve halkasızdır. Yani segmentsizdir arkadaşlar. Vücutta iki açıklık vardır. Sindirim sistemi ve dolaşım sistemi ilk defa bunlarda ortaya çıkmıştır. Örnek verecek olursak kıl kurdu, bağırsak solucanı ve trişini bunlara örnek verebiliriz. Halkalı solucanları incelediğimizde vücutları yuvarlak ve halkasaldır. Aynı zamanda vücutlarında iki adet açıklık bulunmaktadır. Sindirim sistemleri tamdır. Kapalı kan dolaşımı vardır. Hermafrodittirler, bir kısmı parazittir. Örnek verecek olursak toprak solucanı ve sülüğü bunlara örnek verebiliriz. Yumuşakçaları incelediğimizde vücutları manto denilen dış tabaka tarafından salgılanan yumuşak bir örtü ile kaplıdır. Bazılarında kabuk vardır. Solungaç solunumu yaparlar. Genelde açık kan dolaşımı varken ahtapot ve mürekkep balığında kapalı kan dolaşımı görülür. Genelde suda yaşarlar.
Eklem bacaklılar. Vücutları baş, gövde, kuyruk olarak üç kısımdan oluşur. Aynı zamanda vücutları segmentlidir. Üyelerinde eklem çoktur. Bazılarında zehir kesesi bulunmaktadır. Trake ve solungaç solunumu yaparlar. Ayrı eşeylidirler. Boşaltım atıkları ürik asittir. Eklem bacakları incelediğimizde çok ayaklılar, kabuklular, böcekler ve örümcekler olmak üzere dörde ayrıldığını görmekteyiz değerli arkadaşlar. Çok ayaklıların özelliklerine baktığımızda her segmentten çok sayıda ayak çıkar. Çiyanda her segmentten iki, kırk ayakta ise dört ayak çıkmaktadır. Kabukluları incelediğimizde suda yaşarlar ve solungaç solunumu yaparlar. Örnek verecek olursak ıstakoz, yengeç ve karidesi bunlara örnek verebiliriz. Böcekleri incelediğimizde antenleri vardır, altı ayaklıdırlar, başkalaşım yani metamorfoz geçirirler. Aynı zamanda trake solunumu yaparlar. Örümcekleri incelediğimizde antenleri yoktur, sekiz ayakları vardır, bazıları zehirli, yani bunlara örnek verecek olursak bit, pire, akrep örnek verilebilmektedir. Derisi dikenleri incelediğimizde tamamı suda yaşar. Vücutları dikensi çıkıntılarla kaplıdır. Solungaç solunumu yaparlar. Ayrı eşeylidirler. Bunlarda su damar sistemi denilen bir sistem vardır. Bu sistem hareket ve beslenmeyi sağlamaktadır. Derisi dikenlerde baş yoktur değerli arkadaşlarım. Bunlara örnek verecek olursak deniz yıldızı, deniz kestanesi ve deniz hıyarına örnek verebiliriz. Kordalı hayvanları incelediğimizde korda sırt ipi demektir. Yani omurgayı oluşturur arkadaşlar. Sinir sistemleri sırttadır. Genel olarak ayrı eşeylidir ve sadece eşeyli ürerler. Kapalı kan dolaşımı vardır. Solungaç veya akciğer solunumu yaparlar. Kalp kası vardır. Boşaltım böbreklerle gerçekleşmektedir. Bir kordalı bir hayvanı kordalı yapacak özellikler şunlardır. Notokord, sinir kordonu, kuyruk ve solungaç yarığının bulunmasıdır. Değerli arkadaşlar, burada önemli bir notumuz var ki bu dört özellik yaşamın herhangi bir döneminde canlıda bulunması o canlının kordalı olarak kabul edilmesini sağlamaktadır. Kordalılar, ilkel kordalılar ve omurgalılar diye ikiye ayrılmaktadır. İlkel kordalıları incelediğimizde notokord kalıcıdır. Solungaç yarığı solunum değil, beslenme için vardır. Bunlara örnek verecek olursak tulumlular, amfioksüsler örnek verilebilmektedir. Kordatların yani sırt ipliklilerin ilkel iskeletine notokord denilmektedir. Bütün sırt ipliklilerin embriyolarında sırtta yani dorsal bölgede ortada boyuna uzanan segmentsiz ve bükülebilir sopa şeklinde bir uzantıdır. Embriyoda mezodermle aynı zamanda ve benzer şekilde oluşur.
Omurgalı hayvanları incelediğimizde bu canlılarda embriyodaki notokord gelişerek omurgayı oluşturur. Tamamı ayrı eşeylidir. Boşaltım böbreklerle yapılır. Solungaç yarıkları kaybolmuştur. Holozoik beslenirler, yani katıcıl beslenirler. İlkelden gelişmişe doğru sıralamaları balıklar, iki yaşamlar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olarak adlandırılmaktadır. Kıkırdak ve kemikten oluşan iç iskeletleri vardır. Vücutları çok katlı epitel ile kaplıdır. Sindirim sistemi ağızla başlar, anüsle sonlanmaktadır. Dolaşım sistemleri kapalıdır. Al yuvarlarında hemoglobin vardır. Aynı zamanda hareket çizgili kaslarla yapılır. Düz kaslar iç organlarda bulunmaktadır. Balıkları incelediğimizde kalpleri iki odacıklıdır. Kalpte hep kirli kan vardır. Solungaçta temizlenen kan kalbe uğramadan direkt vücuda gönderilir. Bundan dolayı küçük kan dolaşımı ve lenf dolaşımı yoktur. Köpek balığı hariç boşaltım atıkları amonyaktır. Yine köpek balığı hariç dış döllenme ve dış gelişme görülür. Çenesiz ve kıkırdaklılar hariç vücutları pullarla kaplıdır. Embriyolarında amniyon ve allantois kesesi bulunmaz. Soğukkanlı yani değişken ısılı canlılardır. Şimdi değerli arkadaşlar, balıklara baktığımızda çenesiz balıklar, kıkırdaklı balıklar ve bir de kemikli balıklar olmak üzere üçe ayrıldığını görmekteyiz. Çenesiz balıkları incelediğimizde çene yoktur. Vücutları pulsuzdur, çift yüzgeçleri yoktur. Genelde parazit olarak yaşarlar. Örnek verecek olursak deniz dokuz gözlüsü buna bir örnektir. Kıkırdaklı balıkları incelediğimizde iskeletleri kıkırdak yapıdadır. Pulları yoktur, solungaç kapağı yoktur, yüzme keseleri yoktur. Bundan dolayı batmamak için sürekli hareket ederler. İç döllenme ve iç gelişme görülmektedir. Bunlara örnek verecek olursak kedi balığı, köpek balığı ve vatozu örnek verebiliriz. Kemikli balıkları incelediğimizde iskeleti kemik ve kıkırdaktan oluştuğunu görmekteyiz. Aynı zamanda solungaç kapakları ve yüzme keseleri bulunmaktadır. Bunların vücutları pulludur, dış döllenme ve dış gelişme görülür. Örnek verecek olursak hamsi, sazan ve kefaldir. Evet arkadaşlar, iki yaşamlar yani amfibiler, yani bir diğer adıyla kurbağalar da diyebilmekteyiz. Bunları incelediğimizde kalplerinin üç odacıklı bir yapıya sahip olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda kalpte karışık kan vardır. Bundan dolayı soğukkanlıdır. Yani karışık kan dediğimiz durum nedir? Temiz ve kirli kan birlikte bulunmaktadır. Bunların yumurtalarındaki vitellus yetersiz olduğundan başkalaşım yani bir diğer adıyla metamorfoz geçirirler. Larvalar solungaç, erginler ise deri ve akciğer solunumu yaparlar.
Aynı zamanda dış döllenme ve dış gelişme görülür. Boşaltım atıkları larva iken amonyak, ergin dönemde üredir arkadaşlar. Örnek verecek olursak kurbağa ve semender bunlara örnektir. Yani semender de kuyruklu bir kurbağadır. Sürüngenler. Sürüngenleri incelediğimizde kalplerinin yine üç odacıklı ve yarım perdeli olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda kalplerinde yine karışık kan vardır. Yani temiz ve kirli kan birlikte bulunmaktadır. Bunlar soğukkanlı canlılardır. Aynı zamanda sürüngenlerde su kaybını önlemek için vücutları pulludur, üyeleri küçüktür, boşaltım atıkları yoğunlaştırılmıştır ve bunun gibi adaptasyonları kazanmışlardır. Aynı zamanda iç döllenme ve dış gelişme görülür. Boşaltım atıkları ürik asittir. Örnek verecek olursak timsah, kertenkele ve yılan. Aynı zamanda önemli bir not, timsahın kalbi dört odacıklıdır arkadaşlar. Kalbinde oksijence zengin ve fakir kan karışmaz. Aynı zamanda vücuda karışık kan gider arkadaşlar. Kuşları incelediğimizde kuşların kalpleri dört odacıklıdır. Kan kalpte karışmaz. Yani sıcakkanlı, bir diğer adıyla sabit ısılı canlılardır. Vücutlarında tüyler bulunmaktadır. Akciğerde ve kemiklerin içinde solunumu ve uçmayı kolaylaştıran kesecikleri vardır. Bu canlıların dişleri yoktur. Aynı zamanda boşaltım atıkları ürik asittir. İç döllenme ve dış gelişme görülür. Örnek verecek olursak penguen, serçe ve kanarya. Bunlara örnek verilebilmektedir. Memelileri incelediğimizde memelilerin kalpleri dört odacıklıdır. Kalpte temiz kan vardır, sıcak kanlı canlılardır, kulak kepçeleri vardır, olgun al yuvarları çekirdeksizdir, boşaltım atıkları üredir, akciğerlerinde alveoller vardır, vücutları kıllar ile kaplıdır, ter, yağ ve süt bezleri bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, memelileri incelediğimizde gagalı memeliler, keseli memeliler ve plasentalı memeliler olarak üçe ayrıldığını görmekteyiz. Gagalı memelilerin özelliklerine baktığımızda iç döllenme, dış gelişme vardır. Yumurtlayarak ürerler. Vitellus büyüktür. Örnek verecek olursak ornitorenktir. Keseli memelileri incelediğimizde iç döllenme ve dış gelişme vardır. Fakat yumurtadaki vitellus az olduğu için embriyo tam gelişmeden doğar ve gelişiminin bir kısmını dışarıda tamamlamaktadır. Bunlar örnek verecek olursak kanguru, keseli ayı, karınca yiyen bunlar örnek verilebilmektedir. Plasentalı memeliler incelendiğinde iç döllenme, dış gelişme vardır. Vitellus ve allantois plasenta oluşumuna katılır ve burada körelir. Örnek verecek olursak insan, inek ve koyun bunlar örnek verilebilir değerli arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.